Hep istiyoruz ki bu ülkenin insanları fakir kalsın, yoksul kalsın, barak evlerde otursunlar, aç alavan olsunlar ama gururlu olsunlar, onurlu olsunlar. Halbuki bir türlü hesap edemiyoruz. Yoksulluk delikanlıyı bozar. Fukaralık delikanlıyı bozar. Ya öyle şey mi olur? Fukara adam niye delikanlı bozulsun? Ya da fukara adam neden gururundan taviz versin? Diyenler olacaktır tabii. Ben bunu tek tek bireysel olarak ele almak istemiyorum. Yani o bireysel olarak ele alınışta tabii ki gururlu, onurlu, gerçekten kendi nefsine hakim olan insanlarımız vardır. Ben onlar